Merhaba arkadaşlar, ben Nazifhan ve yine Hearthstone geçen seferki fail'dan sonra ve yine Efe burada.
Hay.
Adam merhaba demiyor. Adam merhaba.
Ha, sen bu desteği zaten bunun için yapmıştın değil mi?
Evet, sadece bu kart ama
Vallahi. Ama sen de bunun altını yok muydu?
altını da kendim craftladım ve altın da var. Evet, her videoda bir artistlik. Lütfen.
<laughs> Tabii önceki video fail olsa da.
Olsun. Kendim craftladığım kartları tanıttım ben orada.
Sylvanas'tır şudur budur.
Sus. Sylvanas craftlamak sıkıntı oldu. Kaç tane epic gitti. Hiçbirini kullanmıyordum gerçi. Ne fark eder. Bro.
Direkt hani bundan başka hiçbir şey yapamazdın zaten. Wow.
Poison Blade.
Wow.
I am the Rogue.
Combo Rouge. Hayır, Weapon Rouge.
Baya baya Weapon Rouge girdik sanki.
Ohohoho.
Oh, I love it. Şu kartı çok seviyorum ben.
Bende vardı, ben onu kullanmıyorum çok.
Ben seviyorum abi. Ben bu karşıdaki herifle gene kaybedeceğimi hissediyorum. Bu videoda fail geçti.
Paladin. Ne Paladin olduğunu bilmiyoruz ki gerçi.
Paladin abi. Paladin olması yeter.
<laughs> Paladin o.
Heal'ı var, damage'i var, her boku var. Gold'u da seviyorum.
Sap'i niye onu attı ki? Sap'i bence bekletebilirdim.
Abi 3'e 1 Divine Shield olmasından da sadece 3'e 1 olması daha iyi değil mi? Ben mi yanlış düşünüyorum?
Yani şimdi buna Hammer gelecek.
Yani. Hammer geldiği için 3'e 1'i de atamayacak.
Uf. Abi ben bunları nereden tahmin ediyorum?
Ne yapabilirdik herif?
Geçen videoda da böyle oldu. Hayır, geçen de değil. Benim videoda böyle oldu.
Efe?
Oho! <laughs>
Let's do it.
Bir dakika, kaç tane minyonlu olacak? 2, 4, 6 tane minyonlu olacak.
Adam Divine Shield veriyor. Abi Divine Shield vermesin diye eline geri yolladık. Adam inatla Divine Shield vereceğim diyor.
Adam hani ki bir işe yaramayacak. 6 tane minyonun var artık. 6 olmadı, 4 oldu ama olsun.
Bu yeter abi. Bu herifi korkutmaya yeter.
Divine Shield mı basmıştın?
<laughs>
Aa. Aa.
Üzdü.
Üzdü. Bütün hevesim kursağımda kaldı şu an.
Neyse bir tane daha var.
Şu videonun resmen şey atasım var. Atasına atasım var şu videonun. Atacağım da.
No.
Yes, I hate this guys. Atayım mı?
At hani. Ne diyeyim?
I hate this. Gerçekten iğreniyorum arkadaşlar. Ve gene ölüyorum abi. Rogue'un heal'ı yok.
Sen Warlock'sun tabii canını yiyeceksin.
Ben Rogue'um.
Sen garip bir oyuncusun zaten.
Desteği ben ayarlamadım.
Kendine damage veren bir oyuncusun sen.
Desteği ben ayarlamadım.
Desteği bir de rastgele veriyor değil mi? Bütün kartları.
He. Evet.
Bak boş ver. Combo kartların var.
Evet. İlginç bir şekilde gerçekten komik kartlarım var. Ve 11 canım kaldı. Herifin de yerde 3 damage'i var. Ve arkadaş paladin olduğu için buff basabilir.
Tyrion geliyor.
Gelmez.
Şey tahmin ettim.
Çıkmaz.
Bu o kadar zengin midir? Değil.
Bu heriften o çıkmaz. Dedim.
7 demek.
Bu heriften Legendary çıkmaz. Ama öleceğim.
Evet az kaldı. Taunt gelmezse GG.
Şöyle herkese bir damage vuran Rogue kartı gelse ya.
Taunt veya alan hasarı. Yemedi.
İşte herkese bir damage veren Rogue kartı dileniyorum şu an ama. Ama oyun bana gank up veriyor. Dur bakayım. Aa geldi.
Oha.
Ensi yok. Burada işte arkadaş.
4'müş o. Ben onu 3 zannettim.
Shut up dude.
Wow.
Beni yarı yolda bırakmadı. Buralara kadar geldi.
O Dreadsteed. Dreadsteed ölmeyecek abi.
Bunu almak istemiyorum abi. Şurada gank uplayacağım.
Dreadsteed'i gang up'layıp 4 tane minyon koyup hiçbirinin ölmemesi de var. Full 4 damage vurabilirsin.
Veyahut 6 damage face'e vurmak var.
Aynen. Beklet o yüzden bunları.
Bence ben öldüm. Adam bir damage çıkarabilir ha.
Tabii de çıkarır. Bu üzdü.
Bu daha da üzdü. Acaba herkese bıçak atan heriften bir tane daha var mı?
Her şey üzüyor ya.
Destede.
Aa, şansını dene.
3, 4, 5, 6.
Şansını bir daha dene.
Of, Blade of Kutum.
Bu sefer yemedi mi? Aa.
Aa.
Geçmiş olsun.
Bekle.
Kendine mi vuracaksın onu?
Onu silklemekten daha iyi.
Ölmenin kısa yolu.
Gerçi bu desteğiyle kazanmayı düşünmem de ayrı bir saçmalık. Bu deste tamamen random bir deste. Valla ben Rage'i izleyip çıktım. Abi senin altının gelebilir mi? Ben bütün destemi altın yapmak istiyordum. Hadi Mortal Coil diyor.
Hmm. Bence biraz dene yani. Mortal Coil'i de atabilirdin ki.
Bir tür bekletebilirim. Bir canlık bir şey atar şey yapmayı planladım hani.
Ha.
Direkt Mortal Coil atayım da. Bir tür bekleteyim. Yemezse atacağım.
Belki altını gelir. Sırf kozmetik için.
Abi full deste de şey pasifin golden oluyor.
Yemedi.
Yemedi. Aa.
O Tyrion. Aldor da var.
Bana buradaki bir destede 3 tane Tyrion gelmişti biliyor musun?
Yuh.
3 ne abi? Oha! Fail'ları kapatıyor muyuz ne? Oo!
Yoksa kazanacak mısın Nazifhan?
Yoksa fail'lar kapanıyor muydu?
Failler bitti mi failler?
Bilmiyorum. Gecenin kaçı ki saat?
Bilmiyorum.
Gerçi sabahın dememiz lazım bu saatten sonra.
Değil mi? <laughs> Bu saatte video çekiyoruz. Ve ben daha Overwatch'ın yeni şeylerini bitirdim. Küçük resimlerini.
Ben de
Thumbnail'larını.
seni zorla buraya sürükledim. Gel video çekeceğiz diye.
Ben ölüyorum, adam beni video çek diyor ya.
Çekeyim ya. Bir hata düşüreyim mi?
Hayır. Aldor önemli bir şey lütfen.
Nasıl öldüreceğiz abi o 3'e 5'i?
Öldürme, bırak kalsın.
Milyon at. Ben oturayım. Şunu da bir demeye çekeyim şöyle.
Aynen, weapon harcama. Weapon önemli.
Ben de bu vardı Dust'a çevirdim ha. Full mana.
Evet. Sırf iki tane gang up yapmak için. Altın.
Ama gank up'lar güzeldi. İşimize yaradı mı yaradı, sus.
Hepsi eğlence amaçlıydı.
Sus, onun belki bir gün videosunu çekeriz.
O çok sıkıcı olur abi.
Sadece önemli yerleri koyarız abi, geri kalanını keseriz.
Ha aynen, mesela diyelim 30 dakika 40 dakika mı çektik işte. O video 10 dakikaya veya 5 dakikaya falan düşer.
Aynen hani o kadar koyulmaz zaten. O kadarın yarısını biz de sıkılıyoruz.
İkinci geldi yalnız.
Evet.
Bırak elleme.
Ben bunu düşüreceğim abi, sokarım sana. Sırf elimden kart atabilmek için yaptım biliyor musun? Bir dahaki tur Tyrion koyacağım zaten.
Wow. Adam şanslı. Full Legendary deck getirecek karşımıza.
Getiriyor ya. Getiriyor herif.
İkinciyi getiremedi. İkinciyi getirmiş olsaydı full şey böyle devasa bir kartla geliyor.
Aynen, o dev gibi geliyor.
<laughs> Öyle şanslı olunca dev gibi geliyor yani. Belli ediyor iki tarafa da.
Boş ver, sen map'le oyna.
Ben Mef'le oynuyorum zaten.
Peki.
Peki.
<laughs> Bir de bunun Divine Shield'ı giderse sen o Divine Shield'ı bir de geri de getirebileceksin.
Öldürmediğin Silverhand senin. Öldürmediğin Silverhand senin taunt'unu alır pislik.
Bir de bir oğlum kaç defa, bir dakika dur. Şimdi bir kere vuracak, Secret'e aktif olacak. Sonra şey bir daha Divine Shield'ı var. Sonra bir daha Divine Shield vereceksin. Uçacak yalnız bu hani. 6 damage şimdi. Bir de Divine Shield, bir de 6 damage. 12 damage.
Sus. Taunt dediğim böyle olur. Yıkılmaz.
12'ye 6 tarzı bir şey oldu bu. Tabi matematiğimi sorgulayın şimdi, değil mi?
Herkes sorguladı ama. Animasyonu var gibi duruyor arkadaşın ama hepsi Divine Shield yüzünden sanırım. Divine Shield'ın bir benzerini Mage'in şeyine koymuşlar ya yani böyle. Bir şey bir damage yiyorsun sadece.
Of.
Only one damage. O kart da ayrı bir iğrenç, sevmiyorum abi.
Ben de.
Bence execute'layacak gibi duruyor hep ama. Execute.
Abi.
Abaş. Neyse.
Olsun. 12 damage boka gitti. Yay.
Hayırdır koçum? Bir şey demişim bizim tayfaya.
<laughs>
Sen bizim şampiyonu öldürmüşsün.
Şimdi o hepsine bir damage şey gelecek.
Sen bizim şampiyonu öldürmüşsün.
Wow.
Wow, hiçbir işe yaramadı. Benim weapon'ım 5'e 3.
Adam kart çekti işte. Daha ne istiyor?
Oğlum bende 8 sihir var. Stinky ben.
Bu daha yeni mi başladı ya?
Katın mıymış bu?
Azıcık azıcık geç olmadı mı?
Ya elimdeki heal'ın şeyini görüyor musun sen?
Evet, çok fazla heal'ın var.
Sırf Silver Hand'lerden biri ölmesin diye.
Ha. Tabii ki oğlum. Silverhand'ler benim vazgeçilmez destekçilerim.
Şu Silver Hand'lere artı 2 artı 2 veren kartın olsaydı şimdi elinde.
Uf.
Hepsi 3'e 3 olacaktı zaten.
Sonra bırakırdı. Karşı taraf concede.
Aynen.
Karşının kutum olması beni ayrı bir şaşırttı yani. Arkadaşlar hiç öyle bir potansiyel görmemiştim. Ben kontrol varıyor demiştim başta.
Kutun gelme. Aklıma hiç gelmedi biliyor musun bu adamın Kutun olacağı?
Kimsenin gelmedi zaten. Sanırım sadece kutunu 10 atağa çıkarmayı planlıyor.
Aynen.
İki tane kutum bufflama kartı koydu. Bir de kutum koydu böyle. Hatta kutum koymasa da oluyor biliyorsun değil mi?
Ha.
İki kutum bufflama kartı.
O elinde kutun olmasa da şey yapabiliyor musun?
Aynen.
Onu ona çıkarırsan minyonları atabiliyor musun?
Aynen. Ya benim milyon koyacak yerim yok. Hepsiyle vurmaya devam. 7 tane Silverhand var.
7 damage vuruyorsun işte. Bence kötü değil. 5 ve ha tamam. Ben de biraz geç geliyor da ben 5 damage vurdum mu diyecektim.
Vurmayacaktım da elinde yer kalmayacak. Adam inatla armor basmayı planlıyorsa ben bırakıp gidebilirim.
Are you my master?
Günaydın. 10'a 10 yaptı tamam.
Sonunda. Artık minyonlarını atabilir. Oh really?
Bir tane Silver Anthem kazanabilir miyiz sadece? Thank you.
Boş ver artık atacak minyonun var.
Evet.
Yerin var pardon.
Benim için iyi oldu. Oha!
Ne geldiğini bilmiyorum. Oha. Divine Favor. Nice.
Şöyle kaldırıp kendim de vuracağım çünkü şu 1'e 4 biraz sakınca. Ben şu 3'e 3'e Divine Shield verebilirim. O kadar fail'in ardından bir şeyler yapabiliyor muyuz sanki? Oha!
Oha. Direkt Gorehowl çekti hani.
Sen kim köpek dedi ya. Sen hayırdır dedi.
O kaç tane secret var bakalım.
Oo, A correct.
Not bad bence. O Gorehowl'la zaten şu 6'ya 6'ya vuracak.
Yo, vuramayacak.
Ha. Ölmeyecek artık o.
Hayırdır? Gorha? Ben olsam bırakıp gidebilirdim.
Belki ikinci Brawl'ı falan vardır.
Olabilir.
Adam kutuma inanıyor ya. Böyle tam böyle kalbimde.
Vallahi. O kutun gelirse zaten kaça kaç olacak ben bilmiyorum.
Murloklar ölmez.
<laughs>
<laughs> Bir daha şey attı ya.
Abi ciddi misin ya? Execute'un ikisini de şey attı ya.
Abi tamam sevmiyorsundur Murlok'u ama yani ayıp ya.
Vallahi.
Bir de Murloc sevilmez mi bir de?
Artık Murloc çıkarabiliyorsun.
Come on. Sen hayırdır köpek.
Sen kimin Murloc'larını öldürüyorsun lan?
Bak Silver and Murloc. Bu bir evrimdir.
Bu daha iyi abi diğerlerinden.
Görünüşü çok iyi abi, çok iyi. Yeter.
Abi.
Hepiniz 20 heal'sınız. Ben kart çekeceğim yeter. Oo. Oo. Oo bir o heal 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 heal.
Oh, birkaç tane daha secret. Heal üstüne heal artı secret.
Tamam. Sonra da topluyorum. Bu gidişle bir video daha çekebilirim.
Fail zincirini kırdı Nazifhan.
Ama bu videoyu burada bitirmem lazım.
<laughs>
Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, beğenmediyseniz Efe'yi sövmeyi unutmayın.
Yay.